Aydın Germencik, Çamköy mahallemizin sınırları içerisindeyiz. Burada şu anda arkamızda gördüğünüz bir alanda bir inşaat faaliyeti devam ediyor. Biz de konuyla ilgili bilgi almak üzere Germencik Çevre Derneği Başkanı Halil Çetinkaya ile birlikteyiz. Evet Halil Bey, neler oluyor burada?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Şimdi burası e, bir jeo, e, jeotermal santral alanı, çalışma yapılıyor. Biz Germencik Çevre Derneği olarak e, bir jeotermal şirketi burada üç tane e, santral kurma projesi var. Bu projenin birisi şu anda uygulanıyor. Biz bu dernek olarak iki bin on yedi yılında bu e, derne, e, projenin ÇED toplantısına e, valiliğin vermiş olduğu ÇED kararına itiraz ettik. Dava açtık. Dava şu anda Danıştay'da. E, dava bitmedi, sonuçlanmadı. E, biz Aydın İdari Mahkemesi iki defa bilirkişi incelemesi e, yaptırdık burada. Mahkeme kararı yürütmesini durdurdu.
Yani şu inşaatın yürütmesi durdurulmuş vaziyette mi?
Durdurulmuş vaziyette ama şirket itiraz etti. Danıştay'a başvurdu. Danıştay şu anda yeniden bilirkişi keşfi istedi. Bizim dava devam ediyor. Aynı proje üzerinde. Ama şirket bundan sonra ikinci bir ÇED projesi hazırladı. Bunu da aynı bu inşaat alanı için bunu da tekrar biz Germencik Ziraat Odası ile birlikte Germencik Çevre Derneği olarak ikinci bir dava açtık. Dava süreci devam ederken şimdi ÇED yönetmeliğinin altıncı maddesi der ki ÇED süreci tamamlanmadan saha içerisinde bir çivi dahi çakılamaz. Ama ne, ne yazık ki gördüğünüz gibi bu şirket yetkilileri pervasızca bu yasaları çiğneyip yasaları hiçe, hiç yerine koyup kendi istedikleri gibi bölgede e, çeşitli yerlerde e, kuyular açtı. Birisi orada görüyorsunuz. E, ileride üç dört tane yerde var. Sondaj kuyularını hazırladı. Şu anda santral yapma aşamasındalar. Çalışma devam ediyor. Burası gördüğünüz yer bir santral yeri çalışması. Yani bunu e, şirket yetkilileri kanun yasa dinlemiyor. Yetkililerden ne yazık ki bunu göz yumuyorlar. E, aslında suç işleniyor. Her iki taraf açısından suç işleniyor. Bu buraları e, dünyanın en verimli toprakları. Birinci sınıf tarım toprağı. Biz burada bu topraklarda dört mevsim ürün yetiştiriyoruz. Şimdi bu projeler, yapılan projeler insanlara seracılık, ısıtma, Gibi e, yapmacık şeylerle, aldatmacık şeylerle bu güzelim topraklar heba ediliyor. Şimdi en ufak bir virüste bile hiçbirimiz enerji stoğu yapalım diye santrallere veya trafolara gitmedik. Hepimiz marketlere akın ettik. Gıda ve su için e, telaşlandık. İşte görüyorsunuz ama enerji adı altında bu güzelim birinci sınıf tarım toprakları, bu zeytinler heba ediliyor. Şimdi diğer bir konu.
Halil abi, ben şunu sormak isterim size bir de. Şimdi bu inşaat alanı anladığım kadarıyla genişleyecek de.
Evet.
Daha evvel burada ne vardı? Ne ağacı vardı burada?
Şimdi buralar zeytin ve incirdi. Özellikle zeytin ağacı. Şimdi bir zeytin yasası var biliyorsunuz. Zeytin ağacı köklenemez, e, yeri değiştirilemez, kesilemez. Bunun cezası var. Ama bu apayrı bir şey. Bunlar ne zeytin ağacı dinliyorlar, ne doğa, başka ağaç dinliyorlar. Doğayı talan ediyorlar. Görüyorsunuz bu güzelim yemyeşil dağlar. Şimdi bu dağ duyduğumuz, şimdi yeni bir haber aldık. Olduğu gibi bu karşıdaki dağ bu jeotermal şirketi satın almış. Bak tazecik fidanlar var, incir fidanları var orada yetişmiş. Onlar gidecek. Yani enerji karın doyurmuyor. Gıda ve enerjisiz yaşayabilirsiniz ama gıdasız, susuz yaşayamazsınız. Temiz toprak her zaman bize lazım. Onun için ben yetkililerden bir an önce akıllarına başlarına almasını istiyorum. Rica ediyorum. Bu toprakları, bu güzelim toprakları seracılık adı altında bizim dört mevsim ürün yetiştirdiğimiz bu topraklarda seracılık nedir Selim Bey? Seracılık verimsiz, coğrafi koşulları uygun olmayan arazilerde, coğrafyalarda suni üretim alanı oluşturmaktır. Oysa biz bu topraklarda dört mevsim ürün yetiştiriyoruz. Burada seranın ne işi var? Şimdi bu e, alanın açıldığı zaman zeytin ağaçlarıyla kaplıdı bu bölge. Biz dernek ve Çamköylü köylü arkadaşlarla geldik. Şirket elemanlarını dedik kökleyen arkadaşlar, hayır arkadaş siz bunu kökleyemezsiniz. Yani zeytin yasası var, zeytin köklenemez. Bu yasayla koruma altına alınmış. Bu suç işliyorsunuz dedik. Jandarmaya çağırdık. Jandarma geldi, kendilerine e, uyarıda bulundu. Maalesef şirketin yetkilisinin söylediği şey, şey şu. Arkadaş bunun cezası kaç paraysa söyle, kesin biz kesiyoruz. Cezasını ödeyeceğiz biz dediler. Ve cezasını ödediler.
Kesmedi.
Ağaçları kesildi, kestiler, işte bu alanı getirdiler, bu hale getirdiler, geldiler.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.